Ekonominin nabzını tuttuğumuz Ekonomi Dünyası ekibi olarak bugün Ankara Çubuklu'dayız ve yanımızda firma sahibimiz Enver Bey bulunuyor. Bizler de kendilerine konuk olduk. Gelin hep birlikte değerli bilgilerini alalım. Çok değerli izleyenlerimiz sizleri bir yakından tanısın. Kendinizden bahseder misiniz?
bin dokuz yüz doksan altı Ankara Çubuk doğumluyum. Evliyim, bir çocuğum var. Çubuk'ta böyle kendi çapımızda temizlik faaliyetleriyle uğraşıyoruz.
Harika. Burada tam olarak ne tür faaliyetlerde bulunuyoruz? Müşterilerimize, izleyenlerimize neler sunuyoruz ve bu süreç nasıl ilerliyor Enver Bey?
Şimdi bina yönetimlerinin bizden tamamen talep ettikleri şekilde biz onlara hizmet veriyoruz. Amacımız hizmet sektörü, hizmet vermek.
Hı hı.
Yani müşterilerimiz bizden nasıl temizlik isterse biz o denli bir temizlik sağlarız. Gerek makineli temizliklerimiz, gerek çim ekimi, çim biçimi, gerek muhasebe takibi, gerek hukuki süreçlerin takibi veyahut rutin böyle standart her hafta veya ayda iki kez kafeme, oyun salonuma, rutin olarak ofisime temizliğe davet ederler.
Hı hı.
Biz icap eder temizliklerini yapar, müşteriyi memnun ederiz.
Harika.
Çubuk'ta lider bir firmayız. Çubuk'un en çok tercih edilen firmasıyız.
Hı hı.
Bütün çoklu yaşam alanlarına hitap ederiz. Bütün yüksek katlar, siteler bizde. Onun dışında da böyle misafirlerimizi burada ağırlarız, hoş sohbetler ederiz, çay kahve ikram ederiz.
Bu şekilde.
Yani evet.
Aynı zamanda e, temizlik malzemesi satışımız da mevcut değil mi?
Tabii ki sekiz on çeşit farklı kokumuz mevcut, bambu çubuk kokularımız mevcut, otomatik oda spreylerimiz mevcut, çeşitli kimyasal deterjanlarımız mevcut.
Hı hı.
Tamamen burada hizmet sektörüne yönelik faaliyetlerimiz var.
Verdiğiniz bu değerli bilgiler için bizler sizlere teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Rica ederiz.